Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte irmik helvası yapacağız. Öncelikle helvamızın şerbeti için bir tencereye 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı süt ve 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Ardından şekerimiz eriyene kadar karıştırıp kısık ateşte ocağa alıyoruz. Ve helvamızın malzemeleri 2 su bardağı irmik, 1 avuç fıstık ve 3 yemek kaşığı margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Öncelikle tereyağına fıstıklarımı ekleyip güzelce kavuruyorum. Ardından diğer ocakta da sütüm yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Şerbetim pardon. Daha sonra kavrulan fıstıkların üzerine 2 su bardağı irmiğimi ekleyip yaklaşık 20 dakika boyunca orta ateşte kavuruyorum. Kavrulana kadar hep karıştırıyorum arkadaşlar. Topak topak olmaması için. Yaklaşık ben 20 dakika karıştırıp kavurdum. Orta ateşte, ne kısık ne çok yüksek. Ve burada gördüğünüz gibi güzelce kavurdum. Ardından azar azar şerbetimi ekliyorum. Bu cos sesini duymanız gerekiyor. Azar azar ekleyip yavaş yavaş karıştırıyoruz. Birden hepsini dökmüyoruz. Şimdi karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kalan şerbetimin hepsini ekliyorum. Bu arada şerbetim çok fazla kaynamadı. Biraz fokurdayınca altını kapattım. Ve karıştırdıktan sonra ocağı kısıp kapağını kapatıp bir 10 dakika dinlendirmeye bıraktım. Ve ben böyle dondurmalı bir sunum hazırladım arkadaşlar. Deneyen yiyen herkese afiyet olsun.